Selam herkese, ben Rüzgar Asya. Bugün sizlerle bana gelen yorumları okuyacağız. Çok değişik, <laughs> ilginç yorumlar gelmiş gerçekten. Saçma sapan <laughs> yorumlar da gelmiş. <laughs> Gene her zamanki gibi linçlendim. <laughs> Her neyse, o zaman videoya geçelim. Selam herkese, ben Rüzgar Asya. Bugün bana gelen yorumları <laughs> okuyacağım. Gerçekten çok komik, saçma sapan yorumlar var. Hadi gelin beraber okuyalım. Önce aşağıya kadar indirelim. Evet. Şu resmi. Halbuki pek bunda bir şey yok yani. Senin pipin var ve sen kadın olamazsın diyenler var. Kadınlık ne vajinada ne de makyajdadır diye bir yazı paylaştım. Yani bu normal bir şey yani. Fakat bunun alıntılarına gelelim bakalım. Değil, makyajda değil. Neydi o zaman bu kadın? MK 4 kol olayım o zaman. Bu kadınlık nerede? Bana da söyleyin. Kadın mıyım değil miyim bilemedim artık. Sen bileceksin. Ya nerededir hocam? Aa, neymiş? Yok öyle saç uzatıp kadınım demek aşk o. Bir temizlik yap, yemek yap, misafir çocuğuna dahi bakıcılık yap. Saat 21'den sonra dışarı çıkamadı görelim kadını. Saç uzatıp kadınlar tuvaletinde damlatlı kadın olmuyor. Bu arada ben bu özgürlüğümü kazanmak için bayağı bir savaş verdim. Yani kalktım, aile evinden çıktım. Yani İzmir'e yerleştim. Hani burada çalışıyorum ve kendi ayaklarımın üzerinde duruyorum. Ki zaten burada da öyle her kafama göre hani çıkamıyorum, malum dışarısı çok kötü. Hele saat zaten 12'den sonra bilmiyorum, çok tehlikeli olabiliyor gerçekten buralar. Neyse. Abuk sabuk açıklamalar. Neyse fotosu atmasaydınız ya. Ne alaka? Kadın nasıl olunuyor? Ben kadınım deyince mi? Of. Neydedir kadınlık? Senin tanımına göre kadınlık muallaktır abicim. Sen abi dedin diye ben abi değilim. Ben erkek değilim bir kere. O zaman herkes kadın. Bilemem. Yani kim kendisini kadın hissediyorsa. Ha bu arada kadınım deyip kandıran fake insanlar yüzünden biz transları suçlayamazsınız. Böyle bir hakkınız yok kesinlikle.
Beyler kaç defa dedik kadınlık ile ilgili şeyler bırakalım da kadınlar konuşsun bize düşmez diye, yakışmıyor. Kardeşim ben kadınım, tamam mı? Bu seni ilgilendirmez. Yani istemiyorsan da alıntılamayabilirsin yani. Bu senin bileceğin bir şey. Kadınlık biyolojidedir. Ve sen de biyolojik olarak erkeksin. Bu kadar basit. Erkeksin. Biyolojik olarak. Kim biyolojik? Biyoloji kim? Ben erkek miyim? Yani defol git Allah aşkına ya. Sen öyle dedin diye öyle miyim yani? Senin fikrin umurumda değil açıkçası. <laughs> Ha ha ha. Yine bir yerde erkekler kadınların tanımını yapıyor. Kardeşim erkek değilim. 100.000 kere mi diyeceğim sana? Ben bir kadınım. Bir trans kadınım yani. Bunun altını çiziyorum. Transfobik değilim. Umrunda değil de çok pardon da ama kadınlık neymiş? Transfobik değilim. Umrunda değil. Ama transfobiksin. Kusura bakma. Nasıl yani? Çok özür dileyerek şunu demek istiyorum. Siz var ise erkeksiniz. Söyleyemiyorum bu kısmı, üzgünüm. Ben öyle hissetmiyorum. Hu diye zırlamayın. Erkeksiniz. İstediğiniz kadar saç uzatın, makyaj yapın. Erkeksiniz. Alo. Profiline girip bakacağım senin. Sen misin kadın yani? Ya bu kadar cahil olmayın, bu kadar yobaz olmayın arkadaşlar ya. Ben de örümcek adam gibi hissediyorum, öyle miyim? Kendine örümcek adam diyorsan örümcek adamsındır yani, bu beni ilgilendirmiyor işin açıkçası. Çoğu zaman dediklerine sinir oluyorum ama psikolojini de anlayabiliyorum. Çok arada bırakıyor bu çar beni. Yo. Psikolojim gayet iyi yani bu arada. Abla Allah rızası için güzel giyinir misin? Bu ne o kolye, ne yapma abla. Ya çok seviyorum. Hatta dur bir saniye ya. Şu kolyemi de çıkartayım. Yani ben bunları çok seviyorum. Ve bunlarla mutluyum yani, sürekli aynı şeyleri giyiyorum. Ama mutluyum yani, kendimi mutlu hissediyorum. Sana aşığım diye.
Ancak zaten bir erkek kadınlığın nerede başlayıp bittiğini söyleyebilir kardeşim. Tekrar söylüyorum. Ben bir trans kadınım. Bu herif ne çıkıp duruyor benim karşıma? Tamam aga, iki tuvaletinde kullanabiliyorsun. AMK anladık. İki tuvalet kullanmıyorum ben. Tek tuvalet kullanıyorum. Kadınlar tuvalet. Başka tuvalet kullanmıyorum. Kadının vajinadadır. Rahimdedir. Homolardadır. Her ay regl ya da olmayıp delinir. Sonra konuş. Ne kadar pis bir ağzın var senin. Sen ne iğrenç bir insansın. Senin profiline girip bakacağım. Sen ne kadar iğrenç ve zavallı bir insansın biliyor musun? O pis ağzını al git tuvalette yıka yani. Kadın olmanın kriteri kendini erkek hissetmemekte değildir. Bir şey diyemiyorum. Kanka her gün bunu söyleyip durma. Sıkıldım al. Senin olsun zaten ben sevmiyorum. Nedir peki? Abim demiş. Profiline gireyim. Bakıyorum. Terf gibi duruyor ama pek değil ya. Bilemedim. Ama transfobik belli yani. Ben de erkeğim. O zaman şaka mısın? Profiline girip bakayım. Sen zaten tipinden belli zaten. Sen bir transfobiksin yani. Zırlayıp durma. Kanka sen çok mu sıkılıyorsun evinde? Bütün ya herhalde. Helalısın. Böyle ilgi arayan mal mal tweetler atıyorsun. Çünkü işin gücün yok mu? Aklın yitirdin. Deliye mi gittin? Gittin sıkıntıdan. Kardeşim ben normal fotoğraf atıyorum. Alıntılayan sizsiniz, linçleyen sizsiniz yani. Açıkçası ben sizi kafama takmıyorum. Şu anda sizi ben <laughs> videoya alıyorum yani. <laughs> Makyaj değil de vajina gerekli gibi. He canım, he güzelim, he, he, he. Ben de savaş uçağım, hadi bakalım. <laughs> Öyle hissediyorum çünkü uçağım. <laughs> Tamam kardeşim, en savaş uçağı sensin. <laughs> Ben terf bacılarımdan <laughs> razıyım ya. Bak şuna, inadına terfiz. Tamam kardeşim. En terf de sensin ama sen yiğitsin kardeşim. Sen erkeksin yani. <laughs> Terf olamazsın. Terflik sadece kadınlara özel. Cemal abi baban affetmiş. Ay, eve gelsin diyor. Kızmayacakmış. Of. Baydı. Gerçekten baydı. Başka şeyler yazın. Geliştirin mesela kendinizi. Bu kadın HDP'ye benziyor. Ne alaka? <laughs> Ne alaka? Ne alaka? <laughs> Yürektedir kadınlık. Seviyorum seni. Neslihan. Ayşe Aytekin bakalım ne demiş. Kadın ile erkek arasındaki fark üreme organları, ona bağlı bir takım biyolojik farklılıklardır. Ancak kadınlık dediğim şey tam olarak bu farklılıklar sebebiyledir. Çocuk doğurabilme için kadın büyük bir baskı kontrol altına alınmıştır. Buna ev içi bakım da eklenmiştir. Dur devamını okuyayım. Yani kadınlık vajinadadır. Yapmayın Allah aşkına. Hayır, makyaj değildir. Makyajı vajinaya eşitlemek elma ile armut bile değildir. Karpuzda ıspanak, gözde far sürünce gözler far oluyor ama. Ya şey da sen düzgün dil kullanmayı bilmiyor musun tatlım? Ha? Sürekli aynısın gerçekten. Hiçbir zaman düzgün bir dil kullanmayı bilmiyorsun. Bak işin gücün, tamam mı? Cinsel organda, cinsel organı vurgulamakta. Cinsel organ benim için yani adı üstünde bir cinsel organ. Fakat ben kendim aseksüel olduğum için benim için çiş yapmaya yarıyor. Başka da bir halta yaramıyor yani. Ha sen çocuk doğurabiliyorsundur yani. Çocuk doğurabilen bir kadınsın yani. Cis kadınsın sen. Cis gender kadınsın yani, anladın? Ben trans kadınım. Hani aramızdaki bir fark yani bu yani. Sen cis kadınsın. Sen doğurabilirsin yani. Ben doğuramam yani. Umurumda değil yani. Doğurmak da umurumda değil yani. Ve bu bir üstünlük değil canım. Kusura bakma. Bu senin ne daha eksik ne daha fazla kadın yapmıyor. Ay, trans kadınlar da kadın değildir. Kadınlar da başka kimse kadın değildir. Kardeşim, trans kadınlar kadındır ama trans kadınlar doğum yapamaz. Bunda zaten hepimiz hemfikiriz zaten. Farklı bir şey söylediğimiz yok.
Dağının ha <laughs> ne alaka? Tamam kardeşim, en Türkçe öğretmeni sensin. Türkçene sana 100 veriyorum, tamam mı? Şu D da ekini böyle ayrı yazıp da böyle laf sokmaya çalışanlar yok mu? Tamam kardeşim. Türkçe hocan, tamam mı? Edebiyat hocan, dil ve anlatım hocan sana artık 100 vermiş sanırım. Herhalde üniversite falan okuyorsun. Üniversite öğretmenlik okuyorsun ve sen sanırım o bölümü birincilikle bitirdin galiba. Seni tebrik ederim. Gerçekten sana bravo. D ayrı. Allah'ım sana geliyorum. Gerçekten D daha ayrı yani. Tamam, en Türkçe öğretmeni sizsiniz yani. En Türkçeci sizsiniz. En iyi siz biliyorsunuz. TDK sizinle gurur duyuyor yani. Size altın madalya takacak. Sayın abim, sana üzücü bir haberim var. Sen erkeksin, hem de Türkçesi kötü, kötü bir erkeksin. Umurumda değil işin açısı. Türkçem kötüymüş, iyiymiş. Çok da umurumda değil. Senin de fikrin umurumda değil yani. Ay dayı develi ettin. DW ettin milleti normal kadınlar tuvaletine. Auna selfie'si attığında her seferinde parantez içinde woman VC yazmıyorlar. Kadın değilsin. Bunu sen de biliyorsun. Allah'ın Türkçesizi. Ne yapayım şimdi? Üzüleyim mi? Kardeşim umurumda değil yani. Türkçeyi çok iyi bilmişim ya da bilmemişim. Ben şu anda konuşuyor muyum? Evet. Anlıyor musun? Anlıyorsun ama anlamak istemiyorsan defol gidebilirsin yani kanalımdan. Uzak durabilirsin mesela benden. Veya benim profilimden uzak durabilirsin. Beni engelleyebilirsin. Beni sessize alabilirsin. Yani bu senin bileceğin bir şey. Ama sen sessize alıp almayıp beni alıntılamayı tercih ediyorsan kusura bakma, benim hayranımsın yani. Sen benim hayranımsın. Bak tatlım. Benim hayranım bunlar. Ay, ay kuzum benim, canımın içi bak. Bak şu var, şu çok güzel bir şu çok tatlı bir şey. Çok tatlı. Oy güzelim benim. Neyse sen benim sırtıma çık. Şimdi seninle yayına devam edelim. Özür dileyerek, üzüntüleyerek söylüyorum ki ama vajinam var ve kadınım, ötesi insanlıktır. Cinsiyetle alakası yok.
Sustum. Gördüğüm en çirkin yaratık. Üstelik sapık bünyesi özel alanları işgal etmek. Senin profiline giriyorum Allah aşkına. Profiline bakıyorum. Tipik ayık. Bazo. Kepanze 31. Kepankere 31. Bakıyorum. Tipik bir insel yani. Kusura bakma, üzgünüm. Sen zaten tipik bir kadın düşmanısın yani. Neyse. Seni engelliyorum. Şimdi profilinden defol git nereye gidersen. Çok seviyorum bu lafı kullanmayı. Kadınlık vajina ve makyajdadır. Vajinam yok ama makyajım var. O yüzden kadınım. Sana mı kaldı, affedersin. Sen kimsin ya? Kadınlık vajinadadır. Teşekkürler. Uykum geldi yemin ederim. Hep aynı cümleler. Biraz kendinizi geliştirin. Ya şu malı görmekten o kadar sıkıldım. Ama kadın şimdi al git ama koyayım sus ya. Ha, bakıyorum sana. Beyza. Sana yorum yapmıyorum. Adı üstünde zaten, baksana, ünlü düşünür, yazar. Part time ototeyp hırsızı. <laughs> Ne bekliyorsun ya böyle bir profilden? <laughs> Ya ben kendimi atak helikopteri gibi hissediyorum. Atak helikopteriyim o zaman. Helikopterim diyorsan öylesindir yani, uçabilirsin. Sana başarılar dilerim. Benim kafam karıştı. Nasıl yani, ben şimdi erkek miyim? Bilemem. Sen kendini öyle tanımlıyorsan öylesindir yani. Kral, bir şey soracağım. Karşılaştırma amaçlı. Sana kaç santim gerekiyor? Ha? Bakıyorum. <laughs> Sana bakınca bütün ciddiyetim bozuldu yemin ederim. Sana kaç santim lazım?
Keşke yapmadan önce psikolojik ve hormonal tedavi alsaydın. Yazık olmuş sağlığına. Kardeşim benim sağlığım gayet yerinde. Hormonal tedavi dediğin şey, evet hormon alıyorum. Ama östrojen alıyorum. Senin pipin var. Ve sen kadın olamazsın Rüzgar. Ha. Aynen canım, aynen, sen öyle dedin diye öyleyim. Hı. <laughs> Hayırdır abi? Abi. VC'de foto gelmedi. Olayın ciddiyetini kavrayamadık. Her zaman VC'de fotoğraf göndermiyorum. En büyük çatı şoku testo gösterecek gibi duruyor aga. Sanki 2 seneye saçlar dökülecek. Dökülebilir yani, bunda bir şey yok yani. Ektiririm. Her şeyin bir çözümü var. Ve bu hiçbir şey için engel değil. Ay, profile bak. Tipe bak, yemin ederim ya. Daha profil foton yok. Defol git ya. Abi yeter AMK darlama. Kardeşim ben darlayan bir insan değilim ki. Seni darladıysam basarsın engeli gidersin, bu kadar basit yani. Allah Allah. Kadınlık bir üst kimlik midir hocam? Yo, değildir. Testosteron erkeklerde salgılanır. E, sen kız hissetmek hissediyorsan hisset. Ben mesela kendimi su şişesi olarak hayal ediyorum. 1963 Chevrolet Camaro. Profile bak. Ne alaka? Üf, tipik futbolcu işte. O lavuk kelimesi var ya, onu sana iade ediyorum. Bir tarafına monte et. E, ne oldu yani? Iy. Kaşlarını yukarı tara. Seni ilgilendirmiyor.
Kadınlık doğuştan geliyor zaten. Sen kadın değilsin. Kaliteye hoş geldiniz. Bakıyorum. Tipik yobazsın Şeyma. Üzgünüm ama öylesin. Kanamayan kimse kadın değildir. Kendini kandırıyorsun anca. Umurunda değilsin. Kadınlık tuvalete gitmektir. Abla niye tuvalete <laughs> değilsin? Hayırdır? Güzel. Sevdim. Toplumsal ve biyolojik cinsiyet kalıplarını reddettiğin için soruyorum. Kadın ne demek? Kadın kendisini kadın olarak tanımlayan, doğuştan kadın olabilir veya trans kadın olabilir. Kişilere kadın denir. Sadece doğuştan tırnak içerisinde vajinayla doğan insanlar sadece kadın değildir. Bu arada vajinayla doğan ve regl olan erkekler de vardır. Biz onlara trans erkekler diyoruz. Tabii siz onların da varlığını kabul etmiyorsunuz. Çünkü siz transfobiksiniz. Kadın olmak 60 üstü AKP seçmeni erkek kıyafetleri giyinip kadınlar tuvaletinde fotoğraf çekmektir. Profile bak ya. Ne diyeyim ben buna? Salak. Ayırmaması gereken etkini ayırıp yumruklattı az önce. Ayırmaması gereken de ekini ayırıp ayırmaması gereken ayırması gereken de ekini ayırmaması bana <laughs> duvarları yumruklattı az önce. Geçmiş olsun kardeşim. Dikkat et elini, acile falan git, elini sardırırsın bence. Önemli yani yumruk. Ersin tamam kardeşim, en erkek sensin. Yaşayan en güzel kadın. Çakal kasa. BMW.
Ay, yorumlar bu kadar. Bakıyorum saçma sapan bir ton yorum var. Sizin yorumlarınızı okumadım düşünmeyin. Okuyup okuyup gülüyorum işin açıkçası. <laughs> Baya baya gülüp dalga geçiyorum yani. Arsızım birazcık. Bu arada yani siz beni linçliyorsunuz diye ben üzülmüyorum yani. Baya baya takmıyorum sizi. Neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bugünlük video bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirseniz bana abone olabilirseniz bana abone olabilirseniz. Dilim de dönmüyor ya bazen, üzgünüm, kusura bakmayın. <laughs> Bana abone olabilirsiniz ve aşağıda beğen butonu var. İşte ona basın, şöyle bir böyle bir tık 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 yapın yani. Başka da bir şey <laughs> istemiyorum ya. Ha bir de kanalıma şey olabilirsiniz. Üye olabilirsiniz. Üyelikler var. Yani onlardan 7,5 liradan falan başlıyor. Ya bana destek olmak istiyorsanız olabilirsiniz. İstemiyorsanız olmayın. Yani çok önemli değil yani. YouTube bana böyle bir özellik verdi. Ben de size sunmak istedim. Bu kadarcık. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok cici cici bakın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.